80 yıllık yayayım. Öğüt. Elbette bir konuda başarılı olabilmek için ustalık, tecrübe önemli bir unsurdur. Ancak yeterli değildir. Bir işte çok tecrübeli uzman kişi yaptığı bir dikkatsizlik ya da bir anlık hata yüzünden başarısız olabilir. Ya da bu fıkrada olduğu gibi kaza yapabilir. Başarı için dikkat ve tedbir de en az ustalık ve bilgi kadar gereklidir. 80 yıllık yayayım. Temel Reis iyice ihtiyarlamış. Bir gün yolda giderken kendisine araba çarpmış. Neyse ki Temel'e bir şey olmamış. Arabayı kullanan şoför bağırmış. "Suç sende! Ben 20 yıllık şoförüm!" diye. Temel bu altta kalır mı? Hemen cevap vermiş. "Ne yani? Ben de 80 yıllık yayayım. 80 yıldır yürüyorum" demiş.